Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Burada görüyorsunuz elmas golem var arkadaşlar ve elmas golemin içine girip arkadaşlar dünyanın en uzun arkadaşlar elmas golemini alacağım. Video sonuna kadar izleyin. Bu elmas golem o kadar çok büyük ki arkadaşlar anlatamam. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes inşallah videoyu beğenip kanalına abone olduğunda arkadaşlar istediği bir şey gerçekleşir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Yorumları da elmas golem yazan herkese de kalp atacağım. Bunun da buradan sözünü veriyorum arkadaşlar. Yorumları elmas golem yazın. Neyse neyse neyse. Hemen gitmemiz lazım. Motoru hemen aldım. Şöyle hop tamamdır. Abi bir dakika, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Oha, elmas golemler var. Arkadaşlar direkt içeri giremeyeceğiz. Bunu anladım. Durun bakalım. Şurada motoru park edeyim. Motor gel bakayım, seni de bir taşıyayım. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle bakalım bir. Abi bu ne ya? Güvenlikler falan var. 2, 3, 4, 5. 5 tane sayabildim arkadaşlar. Arkada var mı? Abi arkada da var. <gasps> Lan bir tanesi beni gördü. Lan dur dur dur. Gel lan buraya gel. Ağzını bunu kıracağım senin, gel buraya. Şşt lan sus lan sus. Arkadaşlar Allah'tan görmedi. Sus, öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle geber lan geber. Geber arkadaşlar, Allah'tan canım fazla. Şöyle tamamdır. İşte bu. Bir tanesini öldürdüm. Arkadaşlar çok fazla kalabalıklar, fark ettiniz mi? Evet evet evet, durun bakalım. Şöyle tamam, geberin lan, geberin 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 geberin. Arkadaşlar bir tanesini daha geberttim. Şöyle hayır hayır hayır. Geliyorlar. Dur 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 şöyle. Tamamdır, şunu da bir gebertelim bakalım. Hop boom. Hop boom. Allah patlamadı. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar bombayla öldürdüm de başka bombam falan kalmadı ya. Ulan hepsini kullanmaya başladım. Şöyle tamamdır. Gel lan sen de bu tarafa gel. <gasps> Lan dur dur abi, pardon pardon. Şöyle tamamdır. Hop çat. Ve çat ve çat. Şöyle arkadaşlar hepsini gebertiyoruz. Dur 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 dur. Abi bu da çok fena <laughs> arkadaşlar. Biz bunlarla nasıl baş edeceğiz bilmiyorum ama öldüreceğiz artık. İçeride arkadaşlar ne kadar vardır onu tahmin bile edemiyorum. Başka adam var mı? Başka? Hop bir dakika dur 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 dur. Şöyle tamam hadi bakalım. Geber lan. Şöyle tamamdır. Güzel. Öldü arkadaşlar. Hadi bakalım artık içeri giriyoruz. Hadi bakalım, hazır mıyız? Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen girelim bakalım. Sağ mı koruyacağız, solu mu koruyacağız bilmiyorum. Sağ tarafa girelim arkadaşlar en iyisi. Lan köylüler siz de bir... Allah kahretsin. Buna bir tane vurdum, köylü öldü. Bunu arkadaşlar anlamadım ama köylü öldü. Her neyse. Hadi bakalım giriyorum arkadaşlar. Sağ kapı var, bir de sol kapı var. Elmas golemde ben sağ kapıyı tercih ediyorum. Hatta arkadaşlar hangi kapıyı tercih edeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bura diyorsunuz 1, bura diyorsunuz arkadaşlar 2. Bu arada bir like da molası atalım arkadaşlar. Like atmayan varsa. Ya da fark etmez ya. Şuna girelim arkadaşlar. Tamamdır. Aa dur dur dur. Diğerine girelim arkadaşlar en iyisi. Şöyle orada bir elmas golem gördüm. Şöyle. Aa burada da bir elmas golem var. Tamam arkadaşlar artık bir şey fark etmiyor. Şöyle tamam. Hadi bakalım geberin. Şöyle gençler sizi bir geberteceğim, tamam mı? Sizi bir geberteceğim. Durun bakalım. Oha siz nereye gittiniz? Arkadaşlar bunlar nereye gitti? Lan dur. Ne oluyor? Allah. Abi bunlar dışarı fışkırdılar arkadaşlar. Anladım. Şimdi anladım.
Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Seni de bir gebertelim. Tamam, bunu da geberttik. Diğeri de şu tarafta mı? Nerede arkadaşlar? Diğeri nerede onu bilmiyorum. Abi ya of arkadaşlar bunlar bir bitmediler ha. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım sen de öl. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi hemen diğer 3. kata çıkacağız. İki taraf da aynıymış arkadaşlar. Onu fark ettim. Tamamdır. Şöyle hop gençler durun bakalım. Sizi öldüreceğiz. Lan sen kimsin lan köpek? Gel bakayım bu tarafa gel. Sus lan bir sus. Ağzını bunu kıracağım şimdi senin. Hop sen de bir geber bakayım. Evet arkadaşlar. Lan dur dur, arkada da varmış. Arkada da varmış. Dur dur dur. Şöyle arkadaşlar şunu bir kılıçla bir geberteyim. Abi bir bitmediler lan, bir bitmediler. Şöyle sen de bir geber bakayım. Hop tamamdır. Sen de çat öldün mü? Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir yukarı çıkalım. Tamamdır. Oh be. Vallahi sonunda buraya geldik. İki tane adam burada pusuyormuş. Arkadaşlar yukarıda mutlaka adam olması lazım. Mantıken yukarıda adam olması lazım. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar nasıl ineceğim bilmiyorum ama, ay nasıl çıkacağım bilmiyorum ama adamlar var çünkü ve mermim azaldı arkadaşlar. Bayağı az bir mermim kaldı. Çıksam öldürebilirler beni, bilmiyorum. Artık bu tehlikeyi göze alıyorum arkadaşlar ve çıkıyorum yukarı. Hazır mısınız? Hadi bakalım çıkıyorum. 1, 2, abi dur ya. Tamam tamam çıkacağım ya. Hadi bakalım şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Kapıyı açtık. Evet yukarıda dur dur dur. Yukarıda adamlar var harbiden. Şöyle beyler bir sakin bir sakin bir sakin. Şöyle bir sizi bir geberteceğim ben be. Hop tamam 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 arkadaşlar durun bakalım durun. Şöyle bir kapıyı kapatalım bunlar çünkü aşağı inecekler. Tamam 2-3 kişi indirdim arkadaşlar, yukarıda fazlalar. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şu golemi görün, manyak bir şey. Durun bakalım şöyle. Aa bunların sayısı mı arttı ya, ne oldu? Şöyle beyler bir dakika, beyler bir dakika, pompalıyla geberteceğim hepinize. Şöyle aşağı düşenler oldu. Hop tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle tamam, kapağı açıp kapatıyorum. Hop beyler sakin, beyler sakin. Başka adam var mı? Başka adam kalmadı arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Evet artık arkadaşlar elmas golemi aldım. Abi mükemmel be. Şuna bakın arkadaşlar, mükemmel korunmuş. Dur bakalım şuraları kırmamız lazım. Çıkmamız lazım buradan. <laughs> Arkadaşlar burada hapis kalmamamız lazım. Şöyle tamamdır, şuradan bir çıkarız. Tamam tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir çıkacağız da şuradan çıkmamız daha mantıklı olurdu sanki. Evet buradan çıkmamız daha mantıklı olur arkadaşlar. Şöyle hop şuradan bir çıkalım bakalım. Nasıl ineceğiz arkadaşlar bilmiyorum ama aşağıdan inmeyelim çünkü bu elmas golemi nasıl çıkartacağız? Evet elmas golem burada arkadaşlar. <gasps> Lan bir dakika, bu ne? Arkadaşlar bu ne bu ne bu ne bu ne? Elmas golemler gelmiş. Ulan var ya ağzınızı burnunuzu kıracağım. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Bir bitmediler arkadaşlar. Bir harbiden bitmediler. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Tamam bunu da geberttim. Abi yok arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam bunları öldürmeden çıkacağım büyük ihtimal. Motorun yanındaki Bu salağı da geberteyim arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar, nasıl çıkacağım herhangi bir bilgim yok. Şunları bir atayım. Tamam arkadaşlar, size o zaman elmas golemi göstereceğim. Şöyle şunu da bir alayım. Abi aşağı inersek gebertirler bizi arkadaşlar. Aşağı inmek yok. Şuradan şöyle bir çıkalım. Ve şunu da bir kıralım arkadaşlar. Hadi bakalım, elmas golemi gösteriyorum. Hazır mısınız? Manyak bir şey arkadaşlar, manyak. Abi aşağıda inemiyorum ki ya. Aşağıda da elmas golemler var. O zaman burada gösteriyorum arkadaşlar. Ve hadi bakalım, like attıysanız koyuyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. 3, 2, 1 ve elmas golem. Aa, dur. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, aşağı düştüm. O kadar fazla cüsseli ki arkadaşlar, aşağı düştüm. Şuna bakın arkadaşlar. Bildiğiniz arkadaşlar bir köy kadar bir elmas golem, mükemmel arkadaşlar. Dünyanın en büyük arkadaşlar elmas golemi. Daha büyüğü yok arkadaşlar. %100 eminim daha büyüğü yok arkadaşlar. Bu bir yapı da değil. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu bildiğiniz canlı yani. Acayip özellikle arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok fena ve bu kapışabiliyor arkadaşlar sanırım. Bunun kapışmasını düşünsenize arkadaşlar, mükemmel olmaz mı? Acayip mükemmel olur. Şöyle arkadaşlar, bu böyle bir canavar yani. Bakın hareket hareket de ediyor yani. Harbiden mükemmel arkadaşlar. Gerçekçi bir canavar. Bu zümrüt golemlerden nasıl kurtulacağız bilmiyorum ama savaşı bir şekilde bitirmemiz lazım arkadaşlar. Savaş büyük ihtimal bir sonraki bölüme kaldı ama şu goleme bakın arkadaşlar. Golem sizce nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese de bir kalp atarım. Harbiden bu arada arkadaşlar canlı yani. Yalan söylemiyorum, canlı. Çok güzel bir golem arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağ tarafta videomuz var arkadaşlar. Soldan da kanalımıza. Ya solda arkadaşlar bir tane video var. Sağda da bir tane video var. Ortada da kanalımız var. Hadi bakalım. Hepsini şu anda yapmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar ve iki videoyu izlemeyi unutmayın. İkisinden birini izleyin. Çok güzel arkadaşlar videolar. Hadi bakalım, onları izlemeyi unutmayın. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.